Kıymetli dostlar, biz ya başımıza buyruk istediğimiz gibi hareket eden insanlarız veya Allah ve Resulünün gösterdiği, talim ettiği, öğrettiği yolda yürüyen insanlarız. Ben çocuğumun terbiyesini kendi bilincime göre, kendi ayarlarıma göre yaparsam eksik yaparım. Ama Allah ve Resulünün verdiği ayara göre yaparsam doğru yaparım. Yarın ahirette Allah Celle Celaluhu bana çocuklarıma karşı verdiği İslami prensipleri uygulayıp uygulamadığımın hesabını bana soracak. Biz yedi yaşındaki çocuğumuza orucu tavsiye ettik. sekizde tavsiye, dokuzda tavsiye ettik. on yaşına gelince haydi yavrum bakayım sen de oruç tutacaksın dedik ve zorladık. Sonra çocuk buluğa erdi, akıl baliğ oldu. Fakat bu çocuk ister on yedi yaşında ister on sekiz yaşında oruç tutmuyor. Bu çocuk oruç tutmadığı zaman tutmadığı oruçtan annesi babası mesul müdür? Bu anne baba yedi yaşından itibaren çocuğuna orucu tavsiye etmiş. on yaşından itibaren çocuğuna namaz konusunda ciddi davranmış. Oruç konusunda da ciddi davranmış ise o zaman bu çocuk buluğa erdikten sonra yapmıyorsa annesinin babasının vebali yok. Ama yedi yaşında bizim namaz derdi diye bir dert çocuğa aktarmadık. on yaşına gelince çocuk oruç tutmak istese bile tutturmadık. Sonra buluğa erince bu çocuk namaz da kılmıyor, oruç da tutmuyor. Anası da ortak bu günaha, babası da ortak. O yaşta namaz kılması için yapılması gereken alt hazırlıkları vaktinde zamanında annelik ve babalık vazifesini yapmamışlardır.